Poyraz Yıldız. Poyraz, senle biraz konuşalım. Kaç yaşındasın?
Ee, dört.
Amanın, çok büyümüşsün. Neye yedin de büyüdün bu kadar?
Ee, çünkü şey...
Ne yedin?
E, evet.
Süt içtin mi? Ondan sonra ne büyütür başka? Sütten başka başka ne olabilir? Peynir yedin mi?
Evet.
Başka ne olabilir büyümek için? Yoğurt yedin mi?
Evet.
Başka ne olabilir? Zeytin olur mu?
Evet.
Zeytini bunu mu yedin?
Hayır.
Çok ayıp.
Yuvarlak.
Kocaman zeytin. Yuvarlak yuvarlak. Bize ne yapacaksın?
Ee, şarkı söyleyeceğim.
Adı nedir şarkının?
Ee, Cafer. <laughs>
Benim adım Cafer değil ama bana bakarak Cafer diyorsun. Cafer kim? Baban mı? Ha?
Hayır ya.
Kim? Kardeşin mi? Ş- Ş- Cafer diye şarkı var mı? Bakalım var mıymış yok muymuş? Mikrofonu böyle tutuyorsun. Ve işte Cafer.
Yaramaz Cafer ağaca çıkmış. İn Cafer, in Cafer. Yaramaz Cafer çukura düşmüş. Çık Cafer, çık Cafer.
Çık Cafer, çık Cafer.
Yaramaz Cafer altına yapmış.
Amanın.
<laughs>
Amanın ya. Sen ne yaptın ya?
Geldi.
Cafer yapmış ama. Gerçi doğru, Cafer yapmış. Devam. Yaramaz Cafer.
Ca yaramaz Cafer şey yapmış.
Altına.
Ee, şey, üf Cafer, üf Cafer.
<laughs>
Yaramaz Cafer okula gitmiş. Aferin Cafer, aferin Cafer.
Alkışlıyoruz. Poyraz mükemmeldi. Yaramaz Cafer gel buraya Cafer. Yaramaz Cafer altına yapmış. Devamı.
Ee, devamı
Üf Cafer, üf Cafer.
Cafer.
Ben bu şarkıyı ilk defa duydum ama çok eğlendim. Çok güzel bir şarkıymış. Sana da hemen şöyle gel Cafer. Seni de gönderiyoruz aşağıya.